Herkese merhaba arkadaşlar. Dostum Ata kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Em- Emirhan'la birlikte P U B G oynuyoruz. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup bildirim açıp yorum yapmayı unutmayınız. Bir de like yaparsınız. Çok sevinirim. Hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Emirhan sesi açık olmuyor. Çünkü açık olduğunda ses gelmiyor. Ve siz videoyu izleyemiyorsunuz ve sesi gelmediği için Emirhan'ın sesi açık değil. Ama ileride daha iyi şeyler yapıcı, yapabileceğimi düşünüyorum. Şimdi nereye atlayacağımızı karar vereceğiz. Arkadaşlar bombayla öldüm. Ananı bir, birileri iniyor aşağıma ölerek. Neler oluyor? Neler oluyor? Emo başaracak. Emo helal olsun Emo. Burada biri var. Yok ya, o ceset ceset. Bir şey olmaz, korkma. Ya adam beni bombayla öldürdü ya. Nasıl ananı? Uf, o kocaman adamlar geliyor. Bu arada arkadaşlar okullar nasıl gidiyor sizin için? İyi gidiyor mu? Nasıl? İşte benimki <clears throat> e işte. E iştenin de iştesi yani. Böyle diyebilirim. <laughs> Çok bir şey diyemem okul için. Yani anladınız siz. Okulun nasıl geçtiğini, nasıl geçip geçmediğini, neler yaşadığınızı yorumlarda anlatabilirsiniz. Anlatmak istemiyorsanız da dinleyebilirsiniz. Ben niye canım yok o zaman? Kit lazım. Bu arada arkadaşlar bu üçüncü şahıs ya da birinci şahıs nasıl, hangisini kullanayım, ikisini de kullanayım mı kullanmayayım mı, bunları da yorumlarda belirtebilirsiniz. Şu an yaşıyoruz. <laughs> O önemli benim için şu an. Ama ölmeyeceksin değil mi? Valla ölmeyi, ölme de yeter. Var bende, var var. Tabii iletişim böyle kurabiliyoruz en fazla. Uf, silaha bak be. Kodum mu oturtur. Hatta bir vurayım. Test, test, test aşaması. Bakalım. Hop. Zombiye vurduk. Hop. Gitti. Olmaz. Ne? Ana. Bunu nasıl içeri soktunuz? <laughs> Bunu kesme taktiği. Öldür öldür öldür. Bedava loot. Bunlar iyi loot. Ananı lan ana siz nereden çıktınız ya? Ben M dört alsam olmaz mı? E, sal, sal bir şeyi. Git lan. Garip garip sesler çıkartıyor. Mermiyi ver. Mermiyi ver. Mermiyi ver. Evet arkadaşlar, aha adam.
Öf, mermi ver dedik iyi alt üstü ya. Mermim kalmadı, iki tane adam var şurada. Ben de bunu avlamaya çalış... Ana. Ne yapacağız biz? Hop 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 hop. Kötü oldu bu. Kötü oldu bu. Kötü oldu. Kötü oldu. Ben nasıl geçeceğim oraya? Dur bakalım, şu mutasyon kılıcıyla bir şeyler yaparız belki. Şöyle git bakayım. Olmadı. Şöyle bir git bakayım. Heh, ne güzel oldu da şu zombiye yakalanmamız lazım. Heh. Heh ya mermi işte. Ama ölmeme, yakalanmamamız lazım. Mermi ve biraz loot toplamam lazım. Mermi, mermim yok. Ayrıca da silahlar hiç güzel değil. Şu vektörden hiç kurtulalım artık. Vektörde vektör. İlk bulduğumdan beri vektörle geziniyorum. İyi bir loot yapınca size haber veririm. İyi, birileri vuruyor. Birileri vuruyor. Birileri vuruyor. Lan nerede? Zombilerden mi kaçıyorsun? Ne yapıyorsunuz? Bu zombilerin aklı var mı cidden bilmiyorum. Ha, adam almış lan. Bakayım lootunda ne var. Oh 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 oh. Bir sürü şey varmış lootunda. Çok da bir şey yok. Kaç bombam var? sekiz bombam var. Tamam o zaman bombayla bin alalım. <laughs> Nasıl olsa o kadar şey bomba aldık ya. Hatta in aha şurada birini devirmişler. Şunu bombayla leşini alır mıyım? Aa dur şurada adam adam şuymuş lan. Attım. Attım. Hayır ulaşmadı. Sık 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 sık. Çok tep. Aa, aldım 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 aldım. Çok tepti ama aldım. Ha şurada mı adam lan? Şu zombi mi? Zombiymiş. Ben karıştırıyorum ikisini de ya. Neler oluyor? <laughs> Bir geç şuradan. Çocuğun peşini bırak ya. Adamı sürekli kovalıyorlar. Eğer bu şahsı beğenmediyseniz şuna geçeyim. yedi tane bombam var ya. İlla sizi mutasyon kılıcı mı öldüreyim? Ya da öldürmeyeyim ya. Şunun lootuna bakalım. Ben neden bu kadar yavaş gidiyor anlamadım. Güzel bir dürbüne ihtiyacım var. Dedim ve üç x geldi. Çok güzel oldu. Hemen şu üç x'i takalım. Kaç tane şeyimiz var? Çok güzel. altı tane de kitimiz var. üç x'e iyi, iyi işler yapabilirim diye düşünüyorum. Yanında da pompalı. Aynı çıtır tavukla patates gibi. Ne güzeller. Emo nerede nerede? Aa adam oraymış. Ben körüm galiba. O kadar bombam var. Kullanmak istiyorum. Aa adamı gördüm. Dur dur dur.
<clears throat> Oh. Ha, alan dışı kaldık tamam. Boş ver ya. Adam gitti. Başkaları da var. Ya bunlarla da mı uğraşacağız? Nerede bunlar? Ölmeyelim şimdi ilk, ilkten ya. Daha şu şansa geçsek. Aha şu. Aha. Adam buldum. Aha iki tane. Ben bunu vurabilir miyim? Yok, ben nasıl yaparım onu? Sürekli bir yerinde yerinde dursana çocuğum. Sanki öldüreceğiz. Evet öldüreceğiz. Vurulmuyor, vurulmuyor. Adam vurulmuyor. Tepiyor, çok tepiyor. Çok mermi harcadık ha. Azıcık yaklaşalım. Şurada adam var ama unutma. Aha. Bir dakika dur bir. Dur dur dur. Dur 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 bir dur. İlla sen. Oha bir daha var. Sen bir git, sen bir git. Sen bir git. Ananı vuramadık adamı. Hop hop. Ay git. Git lan. Aha gitti. Adam gitti. Zor öldü ama. Ba iyi birine benziyor. Bakalım. Ha öldü adam. Şurada bir kişi daha. Aha şu adammış. İki kişi daha var şurada. Şurada iki kişi daha var. Şunun lootuna bak. Bakmadan ölmemem lazım. Bütün canım bitti ya. Ya onu niye basıyorsun? Ha boş ver şuna bas ya. Zaten çalışmanın en kritik anındayız. Bunu kullanmazsam hiçbir yerde kullanamam. Ya adam var yine. Tamam dur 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 dur. Başka? Sen bir git, sen bir git. Aha. Aha aha aha. İşte. Üf, berbat bir yere verdi alanı. Ya nereye gidiyorsun? Nerede? Çıkart kafanı. Çıkart kelleni. Şu kapısını kırayım da bir. Heh ya. Kapıdan öyle kafasını çıkartamaz. Aa benim bombalarım vardı değil mi? Şunu şöyle bir sallayalım. Ah gitti adam. Bakalım başka. Aha. Burada birini. O da gitti. Şunu kilini çekelim. Kilini çekelim. Biri daha var. O da gitti. Başka var mı?
Fazla şöyle oynayalım. Evet, kafanız, kafanız eğer bulandıysa falan özür dilerim ama ben böyle yapınca bana daha iyi geliyor. Durun bir bakalım. Aha, bir bomba daha. sekize tamamlayalım yeri. Bombaya çok ihtiyacım var. Hem de aşırı... Aa, olmuyor. Yerim yok. Ne yapacağız onu? Hadi. yedi kişi kaldı. Alırız. Ben bu pompalıyı zor günler için saklıyorum. M dört birinci silahım. Ama bir ve bir kaldığında pompalıyı çekerim. Nerede lan? Nerede? Nerede? Where is this? Aa, burada. Şşt, çekil lan. Adama bak. Bot gibi gözüküyor. Aa, gitti. Bot değil ama. Böyle taklit yapanları gibi hep gördüm ben. Hatta yedim bir keresinde. Adam onu. Hızlıca bakmam lazım. Bak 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 bak. Aa, dört x dört x dört x çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. At şunu, at, at şunu, at şunu, at şunları, at şunları. Tamam. Tamam. Sakin olmamız lazım. Bu maç bizde olabilir. Herhangi bir hata yapmazsak bu maç bizde. Hata yapmamız lazım. Hadi yapabiliriz. dört kişi kaldı. Şunları ikisini bulsak yeter. İkisinin yerini öğrensem yeter. Halledeceğiz. Aa dur, sesler geliyor. Çatışıyorlar. Aha, gördüm adamı. Şurada. Kabak gibi durmuyor, duruyoruz ama. Vuruyoruz vurmasına da kabak gibi duruyoruz da. Aha, yandan sesi. Au. Ha, au, oh, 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 oh. Anam. Hayır. Hayır ya. Of, olmadı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bir, bir şey daha yapalım. Evet arkadaşlar, bir Erangel maçı daha atıyoruz. Evet arkadaşlar, bir Erangel maçı daha atıyoruz. Ve bu Erangel maçını da Emo ile birlikte attıktan sonra videoyu sonlandırmayı düşünüyoruz. Evet arkadaşlar, en aksiyonlu, en bol aksiyonlu, en tehlikeli yere hoş geldiniz. Yani burada savaşın her yerde. Savaş burada her yerde. Çatışmaya hazır olun. Mısırınızı, yiyeceğinizi, içeceğinizi, içeceğinizi aldıysanız yani savaş bir başlıyor. Bu direkt ölünce zor tabii, olmayalım. Evet arkadaşlar, şu an çok iyi P U B G oynuyorum. Gördünüz mü? Allah Allah ya. Adamlar lootlanırken ben dolaşıyorum öyle.
Lan ben niye dışarıda çalışıyorum? Ölebilirim. Oh. Öldük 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 öldük. Al şunları al. Ya al, al çabuk al çabuk al çabuk al. Öleceğim ya. on bir kişi var içeride. on bir kişi var. Adamlar leşlere başlarken ben daha şey yapıyorum. Oo, silah sesleri. Oo, on kişi oldu lan. Sakin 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 sakin. Ah, öldük ya. Of. Ee, evet arkadaşlar, buraları biraz kestim. Ee, biz öldük. Sonra bunun dibine bir daha atladık. Azıcık lootlandık ve buraya geri saldırmaya geliyoruz. Lan adam motor bulmuş. Aha biri atlıyor. Koş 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 koş. Çatışmaya katılıyoruz. Allah akbar. Dur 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 dur. Kapattık. Tamam tamam. Birlikte gezineceğiz, unutma. Birlikte gezineceğiz. Unutursan kötü olur. Ölürüz. Hmm. Hop hop hop. Tepende tepende tepende. Ölecek ölecek. Ya ölme ölme. <laughs> Sırada arkadaşlar Emirhan'la birlikte V S konusuna geldik. Ve V S maçına hazırlanın. Arkadaşlar eminim Emo beni yenecek. Ama yine de maç yapıyoruz. Avga aldım. Çaktırmayın. Çaktırmayın da avga aldım. İnşallah fark etmez. Şöyle gidiyoruz. Ortaya bodoslama dalıp şunu alıyoruz. Bir şekil vakti. Bulabilirsem. Hop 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 hop. Gel sen gel gel. Onları vuramadık. Hadi vuramadım. Uy, headshot. Gitti. <laughs> Evet, bir A V M. Bir A V M tiyatrosu. Uy, uy. Aa, vurdum. Nasıl saymaz? Ha, saydı şimdi. Gitti. <laughs> iki sıfır oldu. Sinirlenmiş olabilir Emo azıcık. Bak şimdi bak, bombayla gelecek. Geliyor. Özel harekat geliyor. İşte geliyor. Özel harekat. İşte geliyor. Özel harekat. Anam. Ah! Ah, ah. Ah, vurdu.
Aha gitti. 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 M yirmi dördü var. M yirmi dördünü al. A V M'yi bırak. M yirmi dörtle oynarım. Hem M yirmi dördü de bende. Bakalım ne yapacak? üç sıfır oldu. Ama buradan sonra da alsın artık ya. Emirhan'ın yakışmayan hareketler ha. Aa, vuramadım, vuramadım, vuramadım. Hadi, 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 hadi. Aha, bir, bir mermiyle geldim. Emirhan'ı sinirlendirdin mi yoksa? Yoksa yoksa. O sene bu sene mi? Gel bakalım. Az sinirlenmiş olabilir ha. <laughs> Yemezler. Hop. Olmadı. Hop. <laughs> A V M almış bir de. Gitti yine. Mermisini alayım da gıcıklık olsun. Emo'yu azıcık sinirlendirmiş olabiliriz. O gitti ama gitti bu sefer gitti. beş bir oldu durum. Çevirebilecek mi? Çevirecek mi? Ankara Messi. Ankara Messi. Şu, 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 şu bombayı yesen Messi. Hop hop. Hop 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 hop. Aa, mermi dolduruyorum. Onu nasıl yapacağız be? Dur bakayım şuradan sokabilir miyim? Ah. Oh, dur dur. Şuradan bir ah, gitti. Çok az o çok. Ölüyordum. Arkadaşlar bu arada iyi mi oynuyorum, kötü mü oynuyorum? Bunu söyleyebilirsiniz. Yorumlarda belirtebilirsiniz. E yine A V M almış çocuk ya. A V M manyağı. Nereden vurdun? Görmedim. Silah odaklanınca öyle de olur öyle şeyler. Şöyle bir sallasak bombayı. Tutar mısın? Ben de bomba ne arar? Ben bombacı değilim ki. Mülayimim. Nerede? Şunu alsak. Hop. üç yüz altmış. Ama nerede olduğunu bulamıyorum. Birbirimizi arıyoruz herhalde. Ah. Hop hop hop. Hop hop hop. Alır mıyım? Alamadım, alamadım, alamadım. Ya. M iki yüz kırk dokuz almış. Çevirecek ha. Sana size söyleyeyim. Aa, kar doksan sekiz ha. Çevirecek ha. Şuradan alsak. Şu taraftan gelirse de vururum. Ha ne yapıyorsun? Adam bize şey geçiyor ya.
Oo gitti. <laughs> yedi dört oldu. Oha lan. Yeniyorum galiba. İnşallah yenerim. Oh. Adam bomba attı lan. Ben nereden şey yapacağım? Aramızda şimdi üç fark var. üç kere üst üste ölebilir miyim? Ölebilirim. Hop, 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 hop. Ben nereden? Allah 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 Allah. Nereden geleceğim? Ben çok sıkışık bir yerde kaldım orada. Ay. İki fark kaldı. Şimdi ne yapacağız? Bak şimdi bombayı korkutmak için kullanıyorum. Hop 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 hop. Yedi mi? Yedi mi? Ay yanlış. Şuradan çıkmaz. Hop. <laughs> Kimira bobo, kimira bobo. Ah. Oo yetişti. Lan ne ara yetişti bu? Bu alır ha. Beraberliği sallar bu. Ben aha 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 aha. Artık M dört oldu. M dört, M dört, M dört. Bayağı mermi alayım da işime yarayacak. Hadi ya. Neredesin? Ay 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 ay. Ay hop. Neredesin? Hop. Adam tabanca tabanca el aldı ya. Ben yanlış bir şey aldım. Hayır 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 hayır. Bari bununla geç alayım. Kaç ya, ne yapıyorsun? Ya tövbe estağfurullah ya. Gel bakalım sen şöyle. Gel bakalım sen şöyle. Oy, oh, havada vurmasın da. Aha M yirmi dört alamadı alamadı. Al, oh. Alır bu ha. Kar doksan sekiz mi çekti? İşte buna ben vuruş derim ha. Siz de demeyebilirsiniz ama ben buna vuruş derim. Şu dört x'i takalım. Şunu çıkartalım. Oo, böyle de bir abi. Oo. Ben ne yapıyorum? Ha ne yaptın? Oy. Öldüm. Öldüm. Aha vuramadı. Vurdu da. Aa, gittim ya. Olmadı. Hayır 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 hayır. hayır.
Bomba atacak. Bir şey yapacak. Ne yaptın? Tava atıyor ya. Hop hop hop. Adam tek attı. Neredesin? Neredesin karınca bey? Ha, Allah Allah. Adamın canı bir. Ben mi? Aa, tek attı bir de. Ya nasıl oluyor? Ya bu adam hile ya. Report edin şunu gitsin. Aa gitti. <laughs> Hadi ucu ucu una yenebilir miyim acaba? Hadi bir belki bir ihtimal, bir su ihtimal. Alır mı? Ah, oh, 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 böyle böyle. Ne yapıyorsun? Çok kötü oldu bu. Mm-mm, mm-mm, mm-mm. Lan adam ölmüyor. Oh. Gitti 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 gitti. Hadi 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 hadi. Canım fullensin. Bir ve kazandım. Kazandım ve kazandım. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup bildirim açıp yorum yapmayı unutmayınız.